Saniye. Arkadaşlar bugün 100 yıl yaşama simülatör 2. bölümü oynayacağız. En son 31 yaşında durmuştuk. 32 yaşına geldik. Başlıyorum. Ya 13 gündür falan video atmamamın sebebi çok fazla izlenmedi. Daha doğrusu hiç izlenmedi. Ha, bir saat başlayayım ben artık videoyu o zaman. No.
Armana Gay. Tata.
Pirate. Ay, hayır. Diğerini seçmem. Ha, gidiyorum tamam diğerini. Tamam, 33 yaşına geldik. Çocukluk zaten bitti. Yaşlanıyoruz artık. Mert yaşlanıyor arkadaşlar. Ben bunu sessize alayım tamamen. Daha iyi olur. Hareketlerden ne demeye çalıştığını anlıyorum. Polis geliyor. Evet. Get arrest. Ne olacak bakalım bundan sonra? Ya diğer tarafa gitti. O diğer 33'e gitti. Acaba diğerine gitseydi ne olacaktı? Hep merak ediyorum ya, bazen yollar ayrılıyor ya. Demek ki ikisinde cevap var. O ikiye ayrılanlar bazen cevaba göre değişiyor. Mesela reklam izleyerek diğer cevap verseydim o zaman başka bir yere gidecektik. Diğer tarafa gidecektik. Yol değişecekti. Yine yol değişecek. Hangi 34'e gideceğiz bakalım. Geldik, geldik, geldik. Oo! Geldik tamam. Ne olacak? Merak ediyorum. Ne olacak? Ya orange. Turuncu giysin. Ben orayı komple kapatacağım. Alt bölgeyi kapatmışlar da ben komple kapatmayı tercih ediyorum. Saniye. Ay, 2 saattir reklam.
İnternetsiz de oynanamıyor bu oyun. Bir deneyeyim, belki internetsiz oynanır. Kapattım. İnşallah oynayabilirim. Saniye. Şunu yaz. Ne olacak bakalım. Kaç yaşında öleceğiz? Geliyoruz. Ya hadi ya. Ha. Sessiz sakin kendi halinde oturuyor. Ne yapıyor lan? Ignorem, help him. Yardım etsin. Çok çabuk çıktı lan bu arada. Suçu hafifmiş demek ki. <clears throat> Ha, yardım ediyor. Bir hafta. Ha, çıkmamış. 39 yaşına geliyoruz. Geldik. Bugün 50 yaşına kadar birlikteyiz Mert'le arkadaşlar. Bakalım ne olacak? Çıkabilecek mi? Bir saniye. Saniye. Ne oluyor lan? Anlamıyorum. Ya arkadaşım ne oluyor? Ha, oldu bu. He, orada tutması lazım.
Tamam. Şuradan şunu da halledelim. 3 tane daha var. Büyük ihtimalle onları halletmeden çıkamayacak. Tamam. Hallediyor. Hallediyoruz. Kaçıyoruz şimdi. Tamam. Kaçıyoruz kanka, kaçıyoruz. Hadi. Kaç oğlum, kaç, ne duruyor? Ne taraf gideceğini bilmiyor. Left. Kapıdan çıkacak. Yakalanmaz büyük ihtimalle diye düşünüyorum da. Burada ne var? Boşluk mu orası? Ne oldu lan, anlamadım ne olduğunu. 39 yaşında bir şey daha yaşayacağız. İnternet istiyor. Nedense artık. İlla reklam gösterecek ya. Hadi hadi tamam. Aa, verdi internetini işte, tamam. Oğlum daha ne istiyorum, verdi interneti. Olacak şimdi. Açıldı. Şimdi olması lazım. Oyundan çıkıp tekrar gireyim en iyisi. Ha, %4, %6. Birkaç saniye bekleyelim. Büyük ihtimalle girecek şimdi. 15, 16. Hey, niye, hangi akılla interneti kapattım ben? Kendi internetini de devreye sokayım. Belki daha hızlı olur. Hem mobil veri hem internet açık olursa daha hızlı olur. Mobil veriyi kapatırım olmadan. Saniye deneyeyim. Aç. Olmuyor lan. Tamam, 62. Hadi. Mobil veri de açık. Daha hızlı olur şimdi. Bir saniyede 3 kez gitti.
Downlink levels. %82. Ya neredeyse 1,5 dakikadır hala girmeyi bekliyor ya. Neyse girdi gire şimdi zaten. %94, %97, %100. Kendi internetimi kapatayım, ev interneti kalsın sadece şimdi. Sonra kapatırım. Kapatamıyorum şimdi neyse. Oh şükür girdi sonunda. Burada da yakalanırsa abi ne bileyim artık. Tünelden giriş sağlıyor. Nereye geldi bu? Gittik, buz gittik, dere tepe düz gittik, geldik geleceğimiz yere, çöle. Nasıl dönmeyi planlıyor şu an bu? Oradaki çadıra gidecek, yardım isteyecek herhalde büyük ihtimalle. Bu çölde yaşayanlar bunlar develerle birlikte. Gerçekçi develer, çok gerçekçi lan. Yardım ettiler işte, onun çadırlarına girdi onların. Şimdi 40 yaşına gelmiş. Ne olacak? Şu an 40 yaşında. Bir yıldır orada kalıyor. Yaşlanacak büyük ihtimalle. Çocuğa da karışıyor. Evine gitsin artık. Bence de eve git. 41. Evet, 41 yaşına geldik. Çok hızlı büyüyoruz ya. Çok hızlı cidden. Allah. Şimdi switch with motor stay here.
Not. Ve 42 yaşına mı geldik? 41 41. Oo, bakışıyor kıza. Abi yürü işte ya. Çocuk var. Annesi arkada. O da ona geliyor. Sırnaşıyor. Ya bir git abla ya. Ya bir git ya. Allah'ını seviyorsan bir git ya. He şükür. Ay ay sıkıştı adam çok kötü. Abi bir salın bu adamı ya. Bir salın ya. Ha. Şimdi rahatladı. 42 yaşı. 40 yaşındayız hala çok şükür. Normal çok hızlı büyüyoruz ya. Şimdi hadi bakalım. Hadi abi ya. Ay Allah aşkına. Hadi hadi gir işte. Tamam hadi. Ay anası da babası da öldü ya. Ölmüşüm ben. Ben ölmüşüm. Bu. Kim bu gerizekalılar algılayamadım. Ha annesiyle babası. Hmm. Bence git. Üzülme daha fazla. Lan intihar etmeye mi gidiyor bu? Allah. İntihar etmeye gitmesin. Ne olur intihar etmeye gitme abi. Ne olur. Oh şükür bir şey olmadı. 43. Üçüncü bölüme geldik aga. Şimdi geldik. İntihar etmeye gelmediği için Allah'a şükür. Motel. Nereye geldi ya anlamadım. He otele geldi. 43 50 yaşına doğru koşuyoruz abi. 50 50. Ama 50'de yaşında belki iki tane şey yaşayacak. Belki üç tane olur bilmiyorum. Ben ne yapması gerekiyor acaba ya? Lan okuyamadım. Evet şimdi Say to the other web. How are you? Nasılsınız diyeceğiz. Nasılsınız dememiz gerekiyor bence. İyi ki nasılsınız dedik abi. Hal hatır sorduk. O da mı suç? O da mı suç? Allah rızası için hal hatır sorduk. Hepsi muz kabuğu, ne alaka abi? Yanında muz kabuğu mu taşıyorsun sen? <laughs> Abi yanında muz kabuğu mu taşıyor cidden ya? Bir yanında muz kabuğu mu taşıyorsun? You my best friends. Ay. Dumbo, maymun ya maymun. Abi sizinle de konuşulmuyor yani. Bir şey desek suç, bir şey demesek suç. Ya neyse, bu bölümü geçeceğiz artık. Aynen. Geç abi artık ya. Hı hı. Geç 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 geç. Konuş bir an ben sor sor sor. You my that. Yolla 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 yolla. What is the Boston stumble in the jungle? Evet, polar bear. Polar bear. Ha, polar bear. Ayı. Ayı abi, ayı, ayı. Ayı, ayı, ayı. Great night. Buna mı sevindiniz ya şimdi? Aga dünya sakinim şu an sakinim. Vallahi çok sakinim. Birazdan kafam atacak ama. Attı atacak, çok az kaldı. Neyse. Şimdi My hotel three two sugar. Ne desem ya, hiç karar veremedim. Dolar bilmem ne bilmem ne sallayayım hadi. Gözüm kapalı yapacağım arkadaşlar. Abi siz yanınızda 7/24 muz kabuğu mu taşıyorsunuz aga? Ya cidden abi, başka insan mı yok? Başka meyve mi yok? Gidip muz kabuğu taşıyorsunuz yanınızda, cebinizde. <laughs> Cidden ya, şaka gibi. Arkadaşlar insanları asla memnun edemezsiniz. Bunu bilin. İnsanları asla memnun edemezsiniz.
Abi şimdi hadi legal go diyeyim. Abi yeter. Yeter. Ay. Geçemedi 45 yaşı ya. Tamam abi, anladık. Çok sinirlisiniz. Sinirlenecek yer arıyorsunuz. Hatta sinirlenirim diye ne olur ne olmaz yanınıza muz kabuğu taşıyorsunuz. Hadi onu da anladım. That's not cool. Onu da anladım da yeter abi ya. Yeter yeter. Şaka maka yeter. Gına geldi. World beef. Gına geldi. Bittim artık yani. Ha, 46 yaşına geldik. Geleceğiz. Ne oldu lan? Ya bir çıkıp gireyim oyundan en iyisi. Algılayamadım. Bir saniye. Yüz yaşıyoruz. Oyun bozuldu aga. Bir çıkıp gireyim, öyle gireyim. Çıkayım. Öyle gireyim bir. 100 yıl yaşamak. Şimdi ha sonunda 46 yaşına geldik. Allah'ıma şükür. Ya nasıl insanlar var bu oyunda? Bunların oyundaki insanlar olmadığını ben de biliyorum. Bu arada gerçek insanlar ya. Bence. Ay, şimdi iki seçeneğe dokunmaya çekineceğim ben biliyorum. People yardım. Oh şükür memnun ettik de şimdi bakalım. Like below. Su mu istiyorlar acaba? Oh şükürler olsun. 47 yaşına da Allah'ın izniyle gel. 47 yaşına da Allah'ın izniyle geldik ya. O şükür ya. Oğluşum 47 yaşına geldi. Ben ölmüşüm, gebermişim, gitmişim ya. Cidden. <sighs> Oo, artist. Give me that bottle. Almış zaten yanında.
Bir de uçak düşüyormuş. Mert stand up. Lan şarkıcı olmuş bu. Ay sarhoş oldu. Abi niye içiyorsun konserden önce ya? Ben içirdim, o da ayrı da. Ben içirdim aslında, o da ayrı bir mesele de şimdi neyse. <laughs> Ben içirdim. Çocuk benim yüzümden can I have a glass? Cocktail iç keyfi diyor. No. Stand up, Mert stand up. Mert. Hadi. Oğluşum benim. Şarkıcı mı olmuş benim oğluşum? Ay. Bir saniye. Ay lan. İçime doğdu sanki. Ay ben olamazsam belki oğlum olursa ileride o olur. Neyse. O şarkıcı olur belki. What do you call a strawberry? Blueberry. Allah. Muz kabukları atmayın. He şükür. Sizi memnun ettiğim kadar etmeye çalışana kadar ölüyorum ya. Evet. Sakın. Sakın. Ah şükür. Ne yapıyor lan bu? Evet arkadaşlar, son 2 yılımız kaldı. 49 ve 50. Allah'a şükür bitiyor bir şey. Lan ne oluyor orada? <laughs> Altın ne abi? Güvere. Altın ne abi cidden? Alt ne? Külotla dalmış içeri. Gerizekalı. Evet arkadaşlar, şimdi son yılımız. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Son yılımızda bir de maksimum 2 dakikada bitirelim de maksimum. Wow, you're right. Hadi bakalım hadi. Ok. Hadi. Okay. What do you call a calculator that works each other? Ben buna yazık lan adama. Yazık yazık. İşte IQ'su çok yüksekte olanlar, yani çok fazla beyni olanlar, Einstein zekasına sahip olanlar ya da bilim adamları belki izlerler. Bilim insanları belki izlerler onu. Fazla beyniniz varsa ihtiyacım var. Oyundakilere vereceğim. <laughs> Abi şaka gibi ya. Kalk oğlum.
Şimdi bir saniye. Türkiye Wedding Ring and the Suffering. İnşallah. Alkışladı. Alaycı bir alkış gibi geldi o bana da neyse. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar bir dahaki videoda. Bye.